Sayıştay Kütahya Belediyesi otuz bir aracı usulsüz kiraladı. Sayıştay raporunda Kütahya Belediyesi'nin açık ihale usulü ile kiralaması gereken araçları doğrudan temin yoluyla kiraladığı belirtildi. Kütahya Belediyesi'nin iki bin yirmi yılı Sayıştay raporu açıklandı. Raporda açık ihale usulü ile kiralanması gereken otuz bir aracın üçer aylık dönemler halinde her bir dönemde üç farklı müdürlük tarafından doğrudan temin yoluyla kiralandığı tespit edildi. Ayrıca Kütahya Belediye Meclisi'nde görev yapan meclis üyelerinin tamamının savunmaları istendiği de konuşuluyor. Kütahya Belediyesi'nin taşıt kiralama işlemlerinin incelenmesi neticesinde belediye hizmetinde kullanılan toplam otuz bir aracın üçer aylık dönemler halinde her bir dönemde üç farklı müdürlük tarafından doğrudan temin için öngörülen otuz iki milyon üç yüz on altı bin liralık limitin altında kalmak suretiyle doğrudan temin usulüyle kiralandığı tespit edildi. Rapora göre bir Ocak otuz bir Mart iki bin yirmi arasındaki ilk üç aylık dönemde toplam seksen sekiz milyon iki yüz on dokuz bin T L'lik ihale bedeli, bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi arasındaki ikinci üç aylık dönemde doksan dört milyon yedi yüz otuz bir bin T L'lik ihale bedeli, bir Temmuz otuz Eylül iki bin yirmi arasındaki üçüncü üç aylık süreçte doksan beş milyon yedi yüz yetmiş iki bin T L'lik ihale bedeli ve bir Ekim otuz bir Aralık iki bin yirmi arasındaki son üç aylık dönemde toplam doksan altı bin beş yüz seksen bir bin T L'lik ihale bedeli üç farklı müdürlük arasında paylaştırılarak doğrudan temin için öngörülen limitin altında kalındı. Limitin altında kalmak için müdürlükler arasında paylaştırıldı. Sayıştay raporuna araç kiralama hizmeti planlı bir şekilde aylara bölünmüş olup yıllık bir ihtiyaç olduğu net bir şekilde görülmektedir. Ayrıca araç kiralama hizmet alımı doğrudan temin sınırları altında kalmak maksadıyla müdürlükler arasında paylaştırılmıştır. İdarenin saydamlığı, rekabeti, eşit muameleyi, güvenirliği, gizliliği, kamuoyu denetimini, ihtiyaçların uygun şartlarla ve zamanında karşılanmasını ve kaynakların verimli kullanılmasını sağlamak için yukarıda belirtilen büyük alımlarını açık ihale ile yapması mevzuatına uygun olacaktır denildi. Kütahya Belediyesi denetim tespitine ilişkin yaptığı açıklamada öncelikli işlerde vatandaşın taleplerinin hızla yerine getirebilmesi açısından söz konusu hizmet alımı yöntemine müracaat edildiğini savundu.